İlk gittiğimiz Bodrum tatilini hatırlıyor musun?
<laughs> Evet. Nasıl unutabilirim ki o kabusu?
Güzeldi be, öyle deme. Sırt çantalarımız, çılgın umursamazlığımız ve ikimiz. Sahilde uyuduğumuz o gece
Talip, bu yemeğin asıl konusu ne? Ay ben çocuklarımızla ilgili diye düşünmüştüm.
hep başkaları için yaşamaktan ne zaman vazgeçeceksin? Zaman acımasız Mahun. Çok da hızlı geçiyor ve zaman geçtikçe ben düşünüyorum. Hayatımın en güzel yıllarıymış o yıllar.
Evet, öyleydi.
Güzel anılara içelim o zaman.
Hadi öyle olsun bakalım. Boşanma davası nasıl gidiyor?
Heh. O bir dava değil, o bir soygun teşebbüsü.
Kadıncağızı o kadar aldatmasaydın belki o da bu kadar öfkelenmezdi.
Evet, iki büyük hata yaptım. Bir, Nurhan'la evlendim. İki, Nurhan'ı aldattım. Ve şimdi galiba kendime sakin ve güvenli bir liman arıyorum.
Sen benimle flört mü ediyorsun?
Hayır. Kaldığımız yerden devam edebilir miyiz diye merak ediyorum.
<laughs> O bir asır önceydi.
E işte düşün, bir asırdır mutsuzum. Bu arada sen de pek mutlu görünmüyorsun. Ne kadar zamandır yalnızsın?
Nasıl yani, yemek mi anneciğim?
Evet Meltem, yemek. Hani restorana gidiyorsun, yemek yiyorsun ya, öyle bir şey.
Anneciğim onu sormadığımı siz de gayet iyi biliyorsunuz. Yani nereden icap etti demek istiyorum.
Hayatımı sorgulaman için söylemedim Meltem. Programımı yap diye söylüyorum. Hı?
Peki anneciğim, anladım.
Ah, hoş geldiniz canım. Saçların çok güzel olmuş.
Otursana hayatım.
Kafeyi kapattım. Dükkanın senin olsun.
Semi,
Bu arada işten çıkardığım herkesin günahı da senin boynuna.
Ay Semiramisciğim.
Sen sus ya. Sus. Arca.
Hı.
Hadi.
Hadi. Ha.
ne oluyor acaba?
Ya Semih bu saçma ya.
Şovunuz mu tıkandı?
Arcan da evin anahtarını bırakacaktı ama kendisi korkan teki olduğu için yapamadı.
Hayatım ben nerede kalacağım evin anahtarını bırakırsam?
Ya tamam ya, sen kölesi olmaya devam et onun. Okey. Sayın Maun Hanım, siz de şunu bilin. Bundan sonra benim mal sahibim değilsin. Size afiyet olsun.
Ya ben oturayım bari. Tanju. Ne? Ailemizin bu mutlu anını kutlamak istedim.